Rakibe korku, savunmaya güven. Bence onun tam adı bu. Stefan Savic'ten bahsediyorum. Trabzonspor'un gündemindeki Savic'i konuşacağız. Mehmet Cem Çakır YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Transfer teklifiyle alakalı size tüm detayları anlatmıştım. Teyitli gideceğimizi de söylemiştim. Öyle de devam ediyoruz. Savic için Trabzonspor yıllık üç milyon eurodan iki artı bir yıllık teklifte bulundu. Bu iki artı bir yılın bir yılındaki opsiyonu Trabzonspor kendisinde tutmak istiyor. Bu opsiyon şu şekilde. Üçüncü yıla girdiğimizde Trabzonspor oyuncuyla devam etmek istemezse yollarını ayırabilecek. Böyle bir madde koymak istiyor Trabzonspor. Çünkü oyuncu otuz üç yaşında ve ilerleyen yaşında neler getirebileceğini bilmiyor. Bence bununla alakalı bir önlem almak istiyor. Doğru da yapıyor. Ama Savic'in menajeri net üç yıllık sözleşme ve üç buçuk milyon euro maaş istiyor. Onlar maaş konusunda inmiyor ama ineceklerini düşünüyorum. Trabzonspor'da üç milyon euronun üstüne çıkmak istemiyor aslında. Oyuncuyla sıkı pazarlıklar devam ediyor. Oyuncunun menajeriyle bugün bir kez daha irtibata geçtim. Oyuncunun menajeri hemen şunu söyleyeyim. Trabzonspor konusu hakkında hiç konuşmadı. Ama Fenerbahçe ve Beşiktaş'tan teklif aldıkları detayları söyledi. Biz Fenerbahçe ile görüştük. üç milyon eurodan onlar bize iki yıllık bir teklifte bulundu dedi. Biz dört milyon euro istedik. üç yıllık sözleşme istedik dedi. Beşiktaş'la anlaşmaya çok yakındık. üç milyon euro önerdiler. üç buçuk milyon euro istedik. Biz üç yıllık istedik. Onlar da iki yıllık sözleşme teklif etti dedi. Trabzonspor'da iki artı bir yıllık diyor teklifi. Bakalım ne olacak? Merak konusu bence bu hafta içi e, Cuma'ya kadar bu konu olumlu ya da olumsuz biter. Trabzonspor taraftarına şunun için seslenmek istiyorum. Eğer isim Savic ise sabırlı olun. Çünkü gerçekten beklemeye değer bir oyuncu ama İspanyol basınında bugün ba- e, bazı gazetecilere sorularım oldu. Duyduklarım da beni şaşırttı. Onları bahsedeceğim. Çünkü dedim ki La Liga'da iki yüz on yedi maça çıkmış bir Savic var. İspanya'da bu oyuncuya neden teklif yok? Gelen cevap sakatlık sorunu var. Dedim ki nasıl yani? Data ve istatistiklerini hemen aldım. iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan bu yana tam on iki defa kas sakatlığı var. Bakın darbeye bağlı değil. Kas sakatlığı olan bir oyuncu. E, bu sürelerde bir hafta var, on gün var, otuz gün var, kırk gün var. Son sakatlığı iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte e, bu darbeye bağlı sadece. Ayak parmakları kırılıyor. Burada da yüz dört gün sahalardan uzak kalmış bir isim. Ama burada önemli olan şey kas sakatlığı. Kas sakatlığı çok ciddi bir problem olabilir Trabzonspor için. Oyuncunun ilerleyen yaşı da var sonuçta. Oyuncudan beklentilerini, e, kendisine yönelik planlarını anlattı. Savic bu arada Trabzonspor'a oldukça zaten artık sıcak ve yakın diyelim.
Trabzonspor bu transferi bitirirse de gerçekten bence sezonun en önemli transferlerinden birini yapmış olur. Ee, burada biraz çelişki oldu benim için ama umarım Trabzonspor'da kaldığı süre boyunca hiç sakatlık yaşamadan tabii ki de kariyerine devam eder diyeyim ama bu sakatlık gerçekten sıkıntılı olabilecek bir sakatlık. Çünkü topsuz alanda olabilen bir sakatlık. Ee, arka adelesinin çok defa attığı söyleniyor. Alt adelesinde sürekli çekme olduğu söyleniyor. Bu İspanyol basındaki gazetecilerin söyledikleri. Ben de zaten Transfermarkt'a girdiğimde baktığımda da gerçekten on iki defa bu şekilde sakatlandığını gördüm. Ee, ama biz bu kötü kısmı hemen kapatalım. Oyuncunun sağ içi pozisyonlarına gelelim. Oyuncu defalarca stoper bölgesinde oynamış. Zaten oranın artık ben sahibiyim demiş gibi dört, yanlış hatırlamıyorsam not almıştım ama dört yüz on yedi defa stoperde görev almış. Yaklaşık yedi sekiz defa da sağ bek pozisyonunda görev almış bir isim. Stoperin adeta ambargosunu koymuş bir isim. Abdullah Avcı'nın çok istediği lider bir isim. Ee, bu noktada yanında Wesley Hoedt mu olur? Ee, onunla da alakalı ben dün söylemiştim zaten. Wesley Hoedt ile Trabzonspor anlaştı. Oyuncunun kulübü Watford'da görüşüyorlar. Bonservisi biraz aşağı çektiğinde o transferi de bitirecek gibi duruyor Trabzonspor. Savic konusuna tekrar dönecek olursak Abdullah Avcı'nın dediğim gibi çok istediği bir isim. Oyuncuyla da bu arada Abdullah Avcı görüştü. Az önce dediğim gibi çok iyi bir sağlık taramasından geçmesi gerekiyor oyuncunun. Trabzonspor'un bu noktada çok iyi bir sağlık taraması yapacağını düşünüyorum. Çünkü adele sakatlığı her zaman size ileriye dönük sıkıntı yaratabilir. Umarım Savic Trabzonspor'da sakatlıksız sezonlarıyla beraber başarılı bir şekilde yoluna devam eder deyip e, bugünü noktalayalım. Son olarak da kanalıma hala abone olmadıysanız, videomu beğenmediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenirseniz Trabzonspor adına biraz daha öne çıkalım ve artık şu sosyal medyada Trabzonspor'un gücünü daha yukarıya çıkartmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Trabzonspor muhabiri olmak yetmiyor. Trabzonspor'un sosyal medyada her alanda taraftar sahibi yaratması gerekiyor. Ben bunun için elimden geleni yapıyorum. Sizin de desteğinize çok ihtiyacım var. Umarım bu desteği bana verirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.